Evet.
ABD hazırlıklar yapıyor. Suriye'ye girecek. Suriye'deki işte kimyasal silah kullanımı. Bu konuda parti olarak neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyim?
Hassas bir dönemdeyiz ve hassas bir bölgedeyiz. Doğu, Güneydoğu ve bu bölge özellikle Orta Doğu bölgesi özellikle son 2 yıldır.
Nasıl görüyorsunuz? Yani bu Türkiye'nin geleceği açısından sıkıntılar yaratır mı? İleride seçimler var, mitingler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu olayı?
Siyasetçi olarak bizlerin görevi çözüm üretmek, halka, vatandaşa hizmet etmek ve halka ve vatandaşa örnek olmak.
16 yıl. Allah var etsin. Teşekkür ederim. Allah var etsin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Cemil Bey orada kaldın, geride kaldın. Şöyle gelsene. Cemil Bey şöyle gel köşeye.
Biz seni Ankara'ya götürelim. Yok dedi, ben burada işte camide şeyler var. Onun imam yetiştiriyor. Ben gelmem dedi. Kızdı bana. Soğutuyor ki olayı, kürk yiyor içeride, Kur'an okuyor. Ya dedim ki yapma, telefon açtım ya. Tabii takdir ilahi yani. Müddet dolunca istediğimiz kadar uğraşsak da boş. Öyle günü doldu.
Hassas bir dönemdeyiz ve hassas bir bölgedeyiz. Doğu, Güneydoğu ve bu bölge özellikle Orta Doğu bölgesi özellikle son 2 yıldır sürekli olarak kaynayan bir kazan haline geldi. Bu noktada özellikle son 2 yıldır Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta olan yaşanan gerginlikler Türkiye açısından son derece kaygı verici. Dünya açısından da, bölge açısından da kaygı verici. Orta Doğu'da özellikle bu Müslüman kardeş kanı akıyor. Müslüman Müslümanı bir anlamda öldürüyor. Halbuki buranın bir dostluk gölü olması gerekiyor. Türkiye'de burada çok önemli bir rol düşüyor. Türkiye burada sağduyulu olması gerekiyor, barış dilini kullanması gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak baştan beri 90 yıldır yurtta barış, dünyada barış. Hep bu ilke çerçevesinde hareket ettik. Türkiye Cumhuriyeti de laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olarak 90 yıldır yurtta barış, dünyada barış ilkesini hep benimsedi. Fakat son zamanlarda Erdoğan hükümeti hem yurtta bir çatışma ve gerilim siyaseti uyguluyor, hem de aynı zamanda Dünyada, bölgede bir savaş, bir gerilim siyaseti uyguluyor. Bu açıkçası son derece tehlikeli. Türkiye için de tehlikeli, bölge için de tehlikeli. Çünkü Türkiye bu bölgede istikrarın, demokrasinin yıllardır hep teminatı, güvencesi oldu. Yani bu bölgedeki ülkeler Türkiye'yi hep rol model olarak gördüler. Neden rol model olarak gördüler? Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olduğu için rol model gibi gördüler. Neden buradaki ülkeler Türkiye'yi rol model olarak gördüler? Çünkü Türkiye yurtta barış, dünyada barışı hep benimsedi. Bugün gelinen noktada Erdoğan hükümetinin artık karşılığı yok. Bölgede karşılığı yok. Karşılıksız çek gibi artık tarihi geçmiş, vadesi dolmuş, karşılığı olmayan bir çek gibi. Bu yüzden dikkat ederseniz önce Batı bunu başladı. Avrupa Birliği iktidar partisiyle müzakereleri sürdürürken ana muhalefet partisiyle de müzakereleri sürdürüyordu son 2 yıldır, 3 yıldır. Aynı şekilde Orta Doğu'da da artık Türkiye'de ana muhalefet partisini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni muhatap almaya başladılar. En son geçen hafta Irak seyahati bunun bir göstergesi. Irak hükümetinin Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını Türkiye ile Irak arasındaki ilişkilerin, diyaloğun, işbirliğinin tekrardan tesis edilmesi için davet etmesi ve madde madde ticaretten siyasete, sosyal hayattan iki ülke arasındaki tüm anlaşmaları gözden geçirmesi bunun bir göstergesi. Yani artık Erdoğan'ın içeride son kullanım tarihi bitmiş olmasını hep biz dile getiriyoruz. Yani artık 210 gün sonra Erdoğan hükümetinin karşılığı olmayacak. Dışarıda da artık Erdoğan hükümetinin Orta Doğu'da da bölgede de maalesef bir karşılığı yok. Bugün artık bir karşılıksız çek durumuna düşmüş durumda. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadar.